Lütfen. Lütfen, lütfen durun.
Dur lan dur. Ne oldu?
Yardım edin ne olur.
Yavrum, sakin ol.
Arkadaşlarım ormanda.
Ha siktir, bu ne lan? Hey! Nereye gidiyorsun? İt oğlu it!
Ne olur yardım edin. Ne olur yardım edin arkadaşlarıma.
Sakin ol yavrum.
Ne olur.
Sakin ol. Bir şey olmaz, gel bakayım.
Hayır. Ne olur hayır.
Gel.
Oraya gitmeyelim ne olur.
Korkma. Korkma, gel bakayım. Oy, gel yavrum.
Orada bir şey var.
Gel bakayım güzelim.
Arkadaşlarıma ve bana saldırdı. Ne olur gitmeyelim oraya.
Bir şey olmaz, gel bakayım. Ben varım yanında. Korkma.
Ne olur.
Gel, bir şey olmayacak. Bir şey olmaz. Buradan Jason ordusu gelse, şuradan da bilmem zombi ordusu gelse yine bir şey olmaz.
Bırak. Ne olur gidelim.
Gel yavrum, gelsin hele. Hassiktir. Anlamamışımdır. Bu da nereden geldi? Allah belanı versin. Ulan bu da nereden çıktı? Allah'ım, Allah'ım. Allah'ım sen yardımcı ol ya Rabbim. Ah, ulan Allah belanı versin. Ulan Rıza, cadı cadı dedin, başıma cadıyı getirdin.